Halk oyunları yeni evlenecek çiftlerin vazgeçilmezi haline geldi. Pek çok gelin ve damat düğün salonuna çeşitli halk oyunları eşliğinde girmek için profesyonel ekipleri tercih ediyor. Antalya'nın Kumluca ilçesinde son günlerde halk oyunları düğünlerin vazgeçilmezi oldu. En mutlu günlerinde çeşitli halk oyunları figürleri sergileyerek salona girmeyi tercih eden çiftlerin bu konudaki en büyük yardımcısı ise profesyonel ekipler oldu. Profesyonel halk oyunları ekipleri eşliğinde salona gelen çiftler, evliliğin yanında hayallerini gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyor. Çiftlerin en fazla tercih ettiği ise Teke ve Ege yöresine ait oyunlar.
Ekleme koca bunak, ekleme aman aman, nasıl da yarim yine yine geldi aklıma.
Kumluca'da faaliyet gösteren halk oyunları ekibinin kurucusu Alperen Töre, on üç yaşında başladım. sekiz yıldan beri halk oyunları oynuyorum. Düğünlere ücretli gidiyoruz dedi.
Yani gönül meselesi olarak başladı. Bir meslek haline gelmiyordu en, en başta. Ya çocukken okullarda verilen e, gösteri ekipleri olsun, yarışma ekipleri olsun bu sebeple başladık. Hocalarımızın eğitimiyle beraber başladık. İlk başladığımız zamanlarda bu kadar aktif değildi. E, Daha sonra gelişe gelişe işte e, düğünler yapıldığında davetlilerin gördüğü kadarıyla e, yeni evlenecek çiftler de talebinde oluştuğundan e, yeni yeni bu zamana kadar geldi. E, zamanla işte bir iki kere yapılma aşamasındayken e, insanlar göre göre bu, bu hale getirdik. on üç yaşında başladım. sekiz yıldır yapıyorum. Direkt ekiple başladık. Tabii ekibimizde şu anda bizim dahil olan e, kişiler benden daha önceki kişiler. Daha öncesinde düğünlerde değil e, ama işte yarışma ekiplerinde olsun, gösteri ekiplerinde olsun, otellerde veya belediyenin gösterilerinde, e, daha farklı işte festivallerde gibi gibi yerlerde gösterilere çıkıyorlardı. E, yani her işi olmasa da e, geneline olarak ücret karşılığında yapıyoruz. Ek gelir tabii. Yani meslek haline getiriyoruz yavaş yavaş. Daha e, gelişerek daha da işte E, çalıştığımız kişiler artarak meslek haline getiriyoruz. Ek, ek olarak yapıyorum şu anda. Ama sadece bu işim olmasını istiyorum. Yöreler olarak e, çoğu yöreyi oynayabiliyoruz ama düğünlerde genellikle Ege yöresini ve Teke yöresini oynuyoruz. Teke yöresi biraz daha az e, kalıyor. Yani biraz daha yoğunluklu olarak Ege yöresini kullanıyoruz e, zeybeklerimizde veya gösterilerimizde. Ama e, genellikle Türkiye'nin çoğu ilk, e, yöresini oynayabiliyoruz.
Düğününde zeybek oynayan Rabia Öncel de "Zeybek bizim kültürümüz. Bu kültürü düğünümüzde yaşatmak istedim" diye konuştu. Damat polis memuru Tolga Öncel ise şunları söyledi.
Kendim de zaten Türkçe öğretmeni olduğum için birazcık daha kendi düğünümde de e, Türk kültürünü biraz daha yansıtmak istemiştim açıkçası, bunun için düşündüm. E, ki kendim de e, zamanında çok fazla halk oyunu oynamıştım. Hani olur ya böyle her kızın bir hayali. E, ben de düğünümde e, böyle hani ilk girişimde özellikle zeybek gösterisi olmasını hep hayal etmiştim zaten. Bu küçüklüğümden beri olan bir hayaldi. E, zaten eşime de söyledim, o da seve seve kabul etti. Zeybek de e, bizim kültürümüz olduğu için ben de düğünümüzde e, bu kültürü yaşatmak istedim.
Eşim bana teklif etmişti. Eee, ben de daha önceden gitmiş olduğum mesela düğünler falan görüyorduk ama bu kadar eee, şey yapmıyorduk. Dedik ki biz de hani farklı bir şey olsun, farklılık katalım, kültürümüzü yaşayalım. Eee, bu şekilde bir eee, düşünceye girmiştik. Eee, yaptık, çok güzel oldu. Ben memnun kaldım yani.
Herkes çok beğenmişti. E, hatta nasıl çalıştığımızı, buna bayağı zaman harca, harcayıp harcamadığımızı da sordu açıkçası. Aslında hiç zaman harcamamıştık. Yani bu bizim bir ayımızı bile almadı. E, hani eşim de polis olduğu için sadece gece nöbetten geldikten sonra çalışıyordu. E, ekip arkadaşları çok yardımcı olmuştu. Ekiple birlikte olduğu için zaten hani hep güzel oldu ve güzel karşılandı. E, halk da tabii dikkatini çekmişti yani çünkü Zeybek hem ağır hem de gösterişli bir e, oyun olduğu için de e, zaten en küçük bir figürü bile kendini izletiyordu yani.